Vaktin ولا تشتري ولا دل ولا تشتري.
Ayakta kalan son oyuncu.
Selam.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal lan.
Spike taşıyıcımız
Kaçış. Spike A'da
Şimdi eğlenme sırası bende. Selam. Bye.
Bir düşman kaldı.
Sis atıyorum. Özür dilemeyeceğim.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Aldım onu. Diyeceğim.
Heaven'a smoke var mı?
Bir düşman kaldı.
Attım Heaven'a smoke.
Kör atacağım.
Helal lan.
Çok iyi.
Seyirci abi can var mı yine?
B'ye geri dönelim.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Seyirci abi canı.
Basket ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Oyun çekmiş amına koyayım ya.
Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen.
Saldıranlar
Var mı? Ucu ucuna sürüyorsun ha.
Ben oyalıyorum, ben oyalıyorum. Bir
Tam birimi aldım, birimi unut sen.
Bura.
La geçti onlar, vursana.
Spike B'de düştü. Yakıştı.
Basit. Şimdi eğlenme sırası bende. Geliyor, tut. Görüş kısıtlanıyor. Bakın şimdi. A'da düşman var.
Bir düşman kaldı.
Page jet'in üstüne koş, ulti at. Tek değil lan.
Kafayı yersin ya dayı.
Son sayı. Aldık.
A'da düşman görüldü.
Sağ bana.
Mid'de ses verin. Girek. Abi pikle sen sağı.
Ananı sikeyim ya.
Toprağa dön.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye. Taraf değiştiriliyor.
Hayda.
Sağa bak.
Aldık lamba. Can var mı? Abi can atsana. Tamam geldi can, can geldi.
Hedefi bu. Seyircileri düştü.
Bir düşman kaldı.
Deadlock indirdim ona.
Ritmi kaçırdı.
Helal helal. Vallahi vurdum bir.
Spike A'da düştü.
Kör atacak.
Attı abi, kör attı diye vuramadım. Kör attı diye.
Geliyor tut.
Aldım.
Bir düşman kaldı.
TP mi? TP.
Sanki
İyiymiş. İyi.
Gelmemiş gelmemiş. Aa Spike de bunda. Spike bunda. Yardıma gel. Yusuf yardıma gel. Orada.
Arka arkaya bak. Ha, helal.
Gençleştim.
Yusuf diğer.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Pikleme onu pikleme.
Öldün çık.
Helal lan sana.
3.
Bir canı var. O ben bir epe.
Son 30 saniye. Bir düşman
Helal lan.
Hedef yerde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gençleştim.
Backside'da, backside'da.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Biraz daha ses yap.
Ensi bravo.
Ya hadi lan oradan.
Çekilin yolumdan. Şimdi eğlenme sırası bende.
Kutu kutu kutu.
Gördün önün.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Duvar arkası.
Bir bela.
Spike duvar arkası. Hadi lan. Yaralayınca bir tık sola kaç. Hadi lan.
Çöz.
Ace attı ya lan adam. Helal olsun.
O OP'yi alsaydım ya. Burada
80.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi Yusuf buradan alırsan artık Yusuf, Sercan abi 3000 VP atacak.
Zıplayalım.
Bu eli de alamaz da.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tek tabanca.
Helal lan.
Oy.
Günü kurtardı işte.
3000 VP'ye hak ettin.
İşte hak etmedi.
Biri düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ananı sikeyim. Ya böyle bir şey.
Bir düşman kaldı.
Ultini vur amına koyayım ağzına. Diğer.
Sonları geliyor.
Tek tabanca. Yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ha şöyle.
Bir düşman kaldı.
Basit. Aldım. Gizlice bakmak yok.
Götümden bir mermi ölüyorsun şu an.
Çözdün.
Has siktir be.
Site tutamayan jetle oynuyoruz ya.
Site tutamayan jet ne ya?
Adam vuramıyorsun.
Görüşürüz.
Yardım yardım.
3. Spike
Avcumun içindesin. Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Yes be.
Kuruyor kuruyor kuruyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal lan sana. Tam bir malsın.
Acıdı mı?
Sol.
Ayakta kalan son
Sol sol yakın yakın. Lan altın. <laughs> Orada orada. <laughs> Sen harbi sıkıntılısın ha. Birim sol yakın.
3.
Sol yakın.
Bir düşman kaldı.
Ya adam spike atıyor sana ya.
Son 30 saniye.
Babam babam.
Gel kör atacağım.
Görüşleri bulanıyor.
Boş ver boş ver.
Bariyer kuruldu. Kalkan açılıyor. Duvar hazır. Kala.
Botsun.
Yağmurdan kaçan.
Dolduruyorum.
Uzuna dikkat edin.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Adios.
B'de düşman. Dolduruyorum.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Elinize sağlık.
Oğlum
Savunucular kazandı.
Teo droplasana. Lan Teo.
Bas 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 üzerlerine gidiyoruz.
Patlayıcı.
Oy.
Helal lan bana.
Bir düşman kaldı.
Bomba dostum yolda.
Şey suda.
Tertemiz.
Helal.
Ne yaptık lan bunlara?
What is what is dili? What is what is dili?